Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Berkmoon, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle yine YouTube videosuyla birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu Gümüş Yürek. Gümüş Yürek dediğiniz ne diye soracak olursanız, bu bir kitap, yazarı benim çok severek takip ettiğim, benle de hemen hemen yaşıt olan bir arkadaşım Damla Nur Arçevan'ın yazmış olduğu bir kitap. Şimdi Damla Nur Arçevan'la ilgili size bir Wikipedia okumak istiyorum. Bir saniye, şuradan yazalım. Öyle bir Wikipedia'sıyla başlayalım. Evet. Çıkabilirse. Of, bir dakika. Heh, tamam. Damla Nur Arçevan 12 Ekim 2000'de doğmuştu. Kendisini bildi bileli gizemli ormanlara ve antik öykülere hayrandır. 10 yaşından beri de büyülü dünyaların ve bu dünyaları biz değerli okurlara anlatmak istemiş. Ve ben de hani onu sık takip ettiğim için, Damla arkadaşımızı sık takip ettiğim için dedim bu kitabını alayım dedim ve benim bu kitabı aldığım yer benim çok severek Karşıyaka'da çok sevdiğim bir Hilton AVM diye bir yer var. Zaten duymuşsunuzdur. Eminim gidenler de vardır elbet. Dedim oradan gideyim ve bu güzel kitabı alayım dedim. Ve kitapta ilgimi çeken bir karakter var. Onu birazdan zaten göstereceğim. Ve unutmadan söylemek istiyorum. Karakterin adı Kona. Kona diye bir karakter. Ben Kona ismini duyunca çok şaşırdım. Çünkü Kona bir araba modeli zaten. Dedim insan ismi olarak olunca çok şaşırdım. Onu söylemek istiyorum. Bu Gümüş Yürek beni çok sardı. Damla da gerçekten güzel yazmış bu kitabı. Evet, şimdi size şöyle sayfalarını gösterelim, başlıklarını. Kardan Melek. Evet, şöyle gösterelim. Taş basamaklar. Çırpı kanatlar. Bu çırpı kanatlılar zaten sevdim ben. Ve yaklaşık 100. sayfadayım. Onu da söylemek istiyorum. Dikenli Kapı.
Evet. Beyaz Şifacı ve Siyah Dayka. Bu Dayka da benim hoşuma gitti bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Burada Malian diye bir karakter var zaten. Malian gerçi her başlıkta var. Malian sevdiğim bir karakterdir. Kitap yaklaşık 416 sayfa. Yalnızca bize ayrılmış yaşamlar. Devam edelim. Doğanın asıl sahibi. Ben zaten burada kalmışım. Bu arada bu ayraç da ben <laughs> kitabı aldıktan 2 gün sonra fark ettim dedim. Hep Damla'nın videolarında da görüyordum zaten. Hani ayraçlar var farklı renklerde diyordu da. Ben de dedim acaba neden <laughs> bende yok dedim. Sonra 2 gün sonra fark ettim. <laughs> Bu da ayrı bir konu. Onu da söylemek istiyorum. Dış engeli büyüsü. Kaderi çoktan çizilmiş olanlar. Hırsızlar Şehri. Böyle dikkatli gidelim de sonra <laughs> kaçırmayalım başlıkları. Çünkü başlıklar o kadar güzel ki. Kuyunun dibindeki yıldızlar. The Stars. Yıldızlar. Zaman ve eylem. Evet. Şöyle gidelim, gidelim, gidelim. Bir çeşit koruma büyüsü. Büyülü bir kitap zaten. <laughs> Ben de bu tarz kitapların hastasıyımdır. Dört Çığlık. Geceye ait olanlar. Evet. Devam ediyoruz. Pek çok yoldan ikisi. Gölge Sarayı. Kumandanın teklifi. Ay, teklifi diyordum ya. Teklifi. Yalanın sesi ve kokusu. Üçüncü el yazması.
Dur, hatta şöyle gidelim. Gümüş işlemeli yemin. Heh, tamam. Doğru gidiyoruz. Süper. Evet, bir diğer başlığımız. Soğuk ama soluk olmayan anılar. Aslında var olmayanlar. Hiçlikteki düğüm. Ödünç alınmış sonsuzluk. Ketum ağaçlar. Daha 26 tane daha var. 2 katı kadar. Hiçbir dünya üzerinde olmayanlar. Hiçbir dünya üzerinde yok yani. Sonlanmış bir savaş. Kaçınılmaz düşüş. Eira Morven. Bu Eira karakteri zaten kitabımızın ana karakteri. Onu söylemek istiyorum. Ve kardeşiyle beraber bir ormana gidiyorlar falan. İşte fey ağaçlarına falan oraya gidiyorlar. Kolonların ardındaki lanet. Yok artık, bu 30 tane sadece. İnanmaya ihtiyaç duyanlar. Bulacaklarımız ve bulamayacaklarımız. Evet. Kül olan orman. Devam edelim. Bir kapı, bir geçit, bir köprü. Bir tane atladık mı ya? Hızlı geçiyoruz ama. Durun bir saniye. Ha yok yok. Tamam. Yanlış olmuş. Yeryüzüne ve ona ait olan her şey. Sahte hikayelerin bir diğer parçası. Uzaktan ve soğuk ormanlara dönüş. Soğuk ormanlar. İğne yapraklı kökenler. Zaten burada devam edecek diyor. Devamı da burada. Evet. Zehirli yıldız. Şöyle devam edelim.
Zaten Zehirli Yıldız'a kadar toplam 40, hani iki tane de açıklamaları falan var. 42 tane başlıklı bir kitap. Ve ben bu kitabı açıkça söylemek gerekirse çok ama çok beğendim. Hani Damla'nın anlatımları falan mükemmel zaten. Severek takip ettiğim bir arkadaşımız dediğim gibi. Muhteşem yazmış kitabı, onu söylemek istiyorum ve bitince ben gidip ikinci ve üçüncü seviyelerini de alacağım. Dedim size böyle bir 9 dakikalık hatta 10 dakikalık bir video çekeyim dedim. Evet, videomuz bu şekildeydi. Bu kitabı severek herkese tavsiye ediyorum ve beğeneceğinize adım kadar eminim. Bu arada Damla hani Samimi Okur diye geçiyor zaten. Tanıyanınız vardır elbet, eminim ki. İsteyenler alıp okuyabilir diyorum. Ve videomuz bu şekildeydi. Arkadaşlar bu arada şunu da söylemek istiyorum. <laughs> Damla'nın da söylediği gibi. Bol bol hani su tüketin, malum kış. Sonra havalar, dikkat edin havalara. Onu söylemek istiyorum ve sizleri seviyorum diyeyim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.